Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün arkadaşlar 10.000 değil 11.000 kupa oluyoruz. Bull'la beraber arkadaşlar. Bull'la beraber artık mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Bakalım. Siz de bu video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, şöyle alalım şu kutuyu. Bull'la beraber arkadaşlar 11.000 kupa olacağız. Umarım oluruz. Çok heyecanlıyım. Umarım mega kutudan bir şey çıkar ya. Hiç çıkmadı. Mega kutuyu açacağız. Ya, gel bakayım buraya. Canımızı basalım. Yükseltelim şöyle 1500. 1500 çok az ya. 2500 olsaydı daha güzel olurdu arkadaşlar. O Nitacım, ne haber Nitacım? Nita Nita Nita. Gel bakayım Nita. Oo, benim canım basma, bas bas bas. Hadi Amber, hadi öldür şu Nita'yı. Çok tehlikeli bu Nita. Aa, öleceğim. Olamaz, kaçmam lazım arkadaşlar, kaçmam lazım. Evet, bu video like atmayı ve abone olmayı unutmayın siz de arkadaşlar. Buraya pus, pus, buraya pus, buraya pus abi. Şunu öldür şunu. Aa, ben öldüm. Güle güle, ben öldüm. Allah'ın rahmetine kavuştum. Ya öldüm be. Aa, sıfır kupa ne ya? Yine tekrara basıyoruz arkadaşlar. Yine oynayacağız. Şu an kupamız 10.984. Biz de arkadaşlar yani 3 el oynayacağız diyelim. Yani 3 maç kaldı bitmesine, yani 3 maç kaldı. Kaldı kaldı kaldı. 3 maç kaldı. Hayır hayır ama ya. Abi kupam düşüyor. Abi ciddi misin? Öldüm be ya. Evet arkadaşlar, daha demin yenilmiştik. Ben oynamıştım, siz görmediniz sonradan. Geçmişti arkadaşlar. Ama orada yenildik ya, çok sinirlendim var ya. 4 eksi yedim valla. Şimdi Penny mi o? Evet, Penny gitsin. Güzel. Bize bulaşmasın Penny. Biz de bu kutuyu alalım. Güzel. Bak Penny'cim, sen kaçtın mı? Heh. Yalnız o kutuyu ben almam lazım. Ben şuraya pusayım. Bir tane daha var o kutuya. Teşekkürler, benim için mi aldın? Ya, teşekkürler Penny'ciğim, sağ ol kutum için. Kutunu benimle paylaştı, bana verdi. <laughs> Şimdi o kutuyu da verirsen o yükü de bana vermeliydin. Hata yaptın. Aa, senin işin bitti şimdi. Geliyorum. Geliyorum, işin bitti senin. Aa, bir var orada. Sıkıştı. O bir oraya sıkıştı. Onu öldüreceğim. Hayır, o kaçamayacak. Çünkü sıkıştı. Can bas, can bas. Can bas. Can bastım, güzel. Abi ben de sıkıştım yalnız. Oh be, sonunda. Edgar Reis, görüşürüz. <laughs> Selam söyle ha benden sana. Hadi bakayım. Nerede bu Edgar? Uf, çok tehlikeli. Can bas, can bas. Güzel. Şöyle can bastık. Aa, git buradan. Aa, bayağı canım gitti. Ve Edgar güle güle, işim bitti. Hayır, hayır abi. Oh, oğlum bu Edgar'lar ne tehlikeli lan. Bir özel gücünü şey yapıyorlar. Pa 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 pa. İşimizi bitiriyor sonra ya. Son anda arkadaşlar ve son anında. Ve son maç diyebiliriz. Birinci olmalıyız. Onun için arkadaşlar. Onun için birinci olmalıyız. Son maç diyebiliriz. Umarım mega kutudan da bir şey çıkar ya. Bak Edgar sen şöyle öl. Oğlum çok pis vuruyor. Baksanıza arkadaşlar. Çok pis vurmuyor mu? Gerçekten çok pis vuruyor Edgar ya. Sen nesin be abicim? Öyle bir vuruyor ki arkadaşlar. Yani çok vuruyor. Ben de bu kutuyu alayım hemen şöyle pa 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 biyu, işte bu. Allah, bizim işimiz bitti şimdi. Surge bizi sıkıştırdı ama canımızı basarız. Sonra da kaçarız. Ama geri de döneriz. Çünkü intikam için. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel abi, yakına gelsene lan. Yakına gel, yakına bir gel. Gel sen yakına gel. İyicene gel yakına. Ha şöyle, ha şöyle. Tamam Surge'cüm, güle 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 güle. Ben seni şöyle... Aa, hayır. Hayır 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 hayır. Ah be. Arkadaşlar be. Ama bunda yenilemeyiz. Yenilemeyiz bunda be. Evet, yine tekrara basıyoruz. Ama iyi ki ya şey 4 teksi gitmedi valla. 10.988 olurdu kupamız sonu. Evet şöyle. Arkadaşlar ben bir yere pusacağım. Burada bekliyorum. Hadi bakalım.
Arkadaşlar daha demin Piper yüzünden arkadaşlar ölmüştük ama 5 kupa kaldık. 5 kupa aldık arkadaşlar. Son 3 kupa kaldı. Hadi be. Ama ben 6 kupa istiyorum. 6 kupa alalım yeter. Yani birinci olalım. Birinci olmak istiyorum ben. 6 kupa istiyorum. Birinci olmak istiyorum. 10 kupa almak istiyorum. 6 kupa değil. OKC. Edgar. Yine mi Edgar? Gel buraya Edgar. Oo, vurmadı ha, güzel. Aa, kaçtı. Çakal Edgar. Öyle kaçıyorlar, yakalanamıyorlar sonra. Aferin, kaçabildin elimden. Ama gazı öldün. <laughs> Oğlum kaçabilirdi ama gazı öldü. Ben kutu alırken. Wow, al bakayım. Daryl gel, Daryl, Daryl. Ultimi atacaktım da. Arkadaşlar ben buraya pusayım en iyisi. Birazcık bekliyorum. Evet, ben buraya pustum. Siz de bekleyin. Arkadaşlar şu an burada pusuyorum. 5 kişi kaldı. Şurada da Rosa var arkadaşlar. Aa, geliyor 11 yüklü. Vallahi arkadaşlar. Yenilmek istemiyoruz. Oo. Evet, yenilmek istemiyoruz. Şöyle geçelim. Geçelim, şöyle geçelim. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi, kaç kaç kaç. O Emzim, seni öldürmem lazım, gel. Hayır abi, ben ne yaptım ya? Oo güzel. Ah be. Arkadaş, ah be arkadaşlar. Öldük ama arkadaşlar ya. Arkadaşlar öldük ama. Arkadaşlar öldük ya. Öf. Neyse. 6 kupa aldık ve buradan arkadaşlar mega kutuyu açıyoruz. Kaç yazıyor? Bakalım kaç yazacak? Ve 6. Hemen aç aç abi aç. Açtım. Nani çıktı. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Nani çıktı. Gerçekten bak göstereyim arkadaşlar size de. Destansı oyuncuların hepsi çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.